Melike aslında şöyle, benim hocanın yaptırdığı dans hiç hoşuma gitmedi. Gösteriye çıkacağız ama hiç hoşuma gitmedi yani. Hem ben modern ve özgür dansları daha çok seviyorum.
Ya ben de sahneye çıkacaksak bile ben istemeyerek çıkacağım sahneye.
Evet.
Ah, hocadan aslında özgür danslar, yani kendimizin uydurduğu koreografik dansları yapmakta yapmak için izin alsak, izin verir mi dersin?
Evet, bence de bir konuşalım öğretmenle. İzin verir ya. Ne olacak?
Aynen. Hadi gel. Bak şurayı hatırladın mı? Gelmiştik bir kere.
Evet. Ee, merhaba. Ee, şimdi şöyle bir şey soracaktık size. Ee, gösteri ayarladığınız için teşekkürler ama yani biz biraz daha modern ve özgür danslar yapmak istiyoruz.
Bildiğiniz üzere okulumuzda klasik dans eğitimi verilmekte. Bu yüzden üzgünüm.
Ama bu yani zaten tek biz böyle düşünmüyoruz ya. Bazı arkadaşlarımız da böyle düşünüyor.
Evet.
Böyle bir şeyin imkanı yok. Lütfen bu tarz şeylerle meşgul etmeyin beni çocuklar. Çıkabilirsiniz. Girin.
Öğretmenim, size aşırı derecede yardımınıza ihtiyacımız var.
Ne oldu çocuklar?
Öğretmenim, yani şu an okuldan atılmamız an meselesi.
Neden?
Öğretmenim, biz müdüre gittik ve dedik ki e, bize yardımcı olabilir misiniz? Çünkü biz artık klasik danstan çok sıkıldık ve modası geçti. Biz daha modern ve işte öyle danslar, özgür danslar yapmak istiyoruz dedik.
Özgür.
Yani kabul etmedi. Siz yardımcı olabilir misiniz?
Tamam çocuklar, ben konuşmaya çalışacağım sizin için.
Çünkü Tamam.
Tamam mı?
Tamam, teşekkürler öğretmenim.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Arkanızdayım canım benim. Müdürüm biliyorsunuz yani çocuklar bu konuyla ilgili yenilikler yapmak istiyorlar. Yani kendilerince bir şeyler yapmak istiyorlar. Tek bir tek bir dans şeklini aslında onlara diretmesek.
Ee, çok haklısınız öğretmen hanım ama biz yüzyıllardır aynı dansları, yani klasik dansları yapıyoruz ve bunu benden de daha önce isteyen öğrencilerimiz oldu ve ben onlara hayır dedim. Yani şimdi onlara evet desem öğrenciler hakkında bir öğrenciler tarafında bir rekabet olacak ve artık onlar okuldan atıldı, yani kendi yollarını bulmaları lazım ve siz de bu konuya karışmayın, yoksa sizin de burada geleceğinizi düşünmek zorunda kalacağım.
Melike Çağrı ve Ekin Ekici'nin okulumuzdan çıkması talep edilmektedir.
Ne? E- Ekin?
Ne var be?
Okulda okuldan atılmışız.
Ne? Ne diyorsun?
Ne? Ya ama öyle söyledi anons.
Anons mu? Hiçbir şey duymadım ben.
Evet. Ya kulaklık vardı.
Üf, doğru.
Yürü Simge Hoca'yı bulalım, söyleyelim.
İyi tamam, hadi gidelim Simge Hoca'ya.
Yürü.
Girin.
Öğretmenim biz doğru mu diyoruz? Biz okuldan mı atıldık?
Evet çocuklar, ne yaptıysam olmadı, yapamadım yani
Hocam.
Öğretmenim biz sadece fikrimizi belirttik yani.
kabul edilmedi.
Evet.
Biliyorsunuz okulumuz bu konuda çok katı.
Ama öğretmenim lütfen bir şey yapın. Biz okuyoruz. Bir yıl daha bekleyemeyiz.
Çocuklar, bu durumu düzeltmek için, gerçekten telafi etmek için hala bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve yapmaya çalışacağım. Umarım halledeceğiz.
Bu geceye kadar çıkmamız lazımmış yurttan.
Siz şimdi konuşsanız gidip.
Öğretmenim lütfen, bizim geleceğimiz buna bağlı. bağlı.
Peki tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim.
Tamam öğretmenim, haber bekliyoruz o zaman.
Ama öğretmenim eşyalarımızı toplayalım. İnanamıyorum. Şu eğitim hayatımız bitmedi değil mi?
Ya ben de.
Lütfen olmamış olsun.
Allah'ım lütfen. Bizi geri alsınlar.
Nerede yaşıyordun sen? Kuşadası mı? Ben de Kuşadası'ndayım.
Belki Kuşadası'nda bir beraber dans akademisi bulabiliriz.
Umarım gelirim ben, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz.